Bayramın ilk günü şehitlikler doldu taştı, aileler kabir başlarında Kur'an-ı Kerim okuyup dua etti. Vefa Sosyal Destek Grupları 65 yaş ve üzerindeki vatandaşları şehitliklere taşıdı.
5 ay oldu. İlk bayram. Yaşadığımız sürece her gün geliyoruz.
Bitecek kuzum, bu sene ilk bayramımız bunsuz. Biter, tek her şeyimizdi bunun. Bu bizim her şeyimizdi, her şeyimiz. <laughs> Gözünü kaşını yerim ben onun.
Ben üç kardeşimi şehit verdim. Vallahi buraya girince eve gitmek istemiyoruz.
واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا
Kimi evladını, kimi eşini, kimi yeğenini şehit verdi vatan için. Şehit yakınlarının acısı da hasreti de ortaktı.
Yasin okuduk, dua okuduk, çocuğumla bayramlaştık yavrum.
94'ten bu tarafa gelip gidiyorum. Vatan sağ olsun diyeyim, ne diyeyim.
Tabii buruk bir bayram yaşıyoruz. Ramazan da aynı buruk geçti. Bizim zaten her bayramımız buruk.
Şehit aileleri bayramın ilk günü şehitliklere koştu. Yakınlarının başında Kur'an-ı Kerim okuyup dua ettiler.
Vatan için şehit oldu. Herkese nasip etsin Allah o şehadet mertebesini. Zor tabii bizler için ama gurur da var tabii ki.
Büyük şehitlik büyük bir mertebe ama aklımızdan çıkmıyor ki çocuğumuz. Yani ne yaparsam yap yani. Senden yemiyor, içmiyor, gülmüyor, konuşmuyor. Tamam ölmemiştir bunlar. Hayattalar ama bize gözükmüyorlar.
Vefa Sosyal Destek Grupları bu kez şehit yakınları için mesaideydi. 65 yaş ve üstü vatandaşlarla sağlık sorunları olanlar şehitliklere götürüldü.
Vefa Sosyal Destek Hizmetlerindeki arkadaşlarımız talepleri alıyorlar. Bu talepler doğrultusunda da ihtiyacı olan vatandaşlarımızı şehitliklere getiriyoruz.
Vefa Sosyal Destek Grubu ekipleri Huri Bölükoğlu teyzemiz gibi sağlık problemi olan yaşlı vatandaşları evlerinden araçla aldı ve şu anda da şehitliğe getirdi. Dualarını tamamladıktan sonra, ziyaretlerini tamamladıktan sonra yine araçla evlerine gidecekler.
Görüştük. Sizi pazar günü alacağız dediler. İşte çok şükür Allah'a pazar günü de geldik. İşte şimdi döneceğiz, evimize gideceğiz.
Şehitliklerde ziyaretler gün boyu sürdü.